Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte 3 Nisan 2021 çılgın sayısal loto çekiliş sonucuna bu videoda beraber bakacağız. Siz de hafta pazartesi, çarşamba ve cumartesi günleri çılgın sayısal loto sonuçları açıklanır açıklanmaz anında sonuçlardan haberdar olmak için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videomuzu beğenebilir, paylaşabilir ve yorum yaparak bize destek olabilirsiniz. Şanslı numaralarımızı küçükten büyüğe sizlere aktarıyorum. 8, 34, 39, 65, 72, 73, joker sayımız da 11. 135 milyonu aşan büyük ikramiyesi ile çekiliş sonucumuz bu şekilde. En az iki bildiğiniz durumda da ikramiyeden pay almaya hak kazanabilirsiniz. Bu bilgiyi de sizlere vermiş olalım. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.